28 Haziran 1971 yılında Güney Afrika'da Kanadalı bir anne ile Afrikalı bir babanın çocuğu olarak dünyaya geldi. Gençliğinin ilk zamanlarında içinde bulunduğu doğayı, evreni ve etrafındaki her şeyi sorgulamaya başlayan Musk, kendi kendine evde vakit geçirdiği sıralardaysa bilgisayara ve programlamaya merak saldı. Hatta evinde yaptığı Blaster ismini verdiği oyunu, bilgisayar oyunu da 12 yaşındayken 500 dolar karşılığında sattı. Bu onun gerçekleştirdiği ilk resmi satıştı ve devamının geleceğinden çok emindi. Elon Musk dünyada iz bırakmak ve insanlık adına yararlı bir şeyler yapmanın derdinde olan bir gençlik geçirdi. Onun en büyük hayali Amerika'ya gitmekti. Ona göre Amerika muhteşem şeylerin mümkün olduğu yerdi. Elon Musk Amerika'ya geldikten sonra önüne çıkan fırsatları, okulunu, iş hayatını ve daha pek çok konuda başarılarını anlatmaya başlamadan önce kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenerek paylaşmayı lütfen unutmayın. Elon Musk günümüz dünyasında bu kadar olay, bu kadar kargaşa ve bu kadar soru işareti varken bir anda hayatımızın ortasına yerleşti. Aslında kurnazca yapılmış bir çıkış planının bir parçasıydı. Bir gün bir adam aniden ortaya çıkacak ve servetiyle insanlara dudak ısırtırken planlanmış, kurgulanmış bir hayat hikayesi eşliğinde kimsenin sorgulamasına dahi izin verilmeden bir anda konuların tam merkezine giriverecekti. Bir adam dünyanın teknoloji çağındaki seyrini değiştirecek kadar teknolojiye yatkın olsa da pek çok örneğin olduğu üzere el atacağı diğer dallarda büyük bir ilgi ve alaka göremiyordu. Ancak bu sefer olaylar farklıydı. Birileri Elon Musk'ı bir anda sahneye attıktan sonra rolünü o kadar güzel oynadı ki kendisi bile belki bugün geldiği mevkinin şaşkınlığını yaşamaktadır. Elon Musk ortaya çıkmasının hemen sonrasında bir anda bilim kurullarının, teknoloji odaklarının merkezi haline geldi. Neden mi? Çünkü nasıl yaptığı hiçbir şekilde açıklanamayan büyük bir serveti ve nasıl aklına geldiği ya da bu gücü nasıl bulduğu söylenmeyen bir bilgisi mevcuttu. Okuduğu Pennsylvania Üniversitesi'nde ekonomi alanında lisans diploması aldıktan sonra fizik yan dalında diploma sahibi oldu. İşte onun kafasındaki her şeyi yapmasını sağlayacak en önemli belge bu sayede elde edilmiş oldu. Elon Musk fiziğe ilgi duyduğu kadar Tesla ve Tesla'nın yapmış olduğu icatlara da çok yakından ilgiliydi. Onu neredeyse her çalışmasını incelemiş, kendine sonuçlar çıkartmış ve araştırmalar yapmıştı. Bir yandan da hayatını devam ettirebilmek için part-time olarak girdiği işlerde başarısızlık gösteriyor ve işi bırakıyordu. Kafasında o dönemde yeni yeni oluşmaya başlayan internetle ilgili bir şeyler yapmak vardı. Ama tek başına bir şey yapamayacağını biliyordu. Bu nedenle okulu bırakarak gazetelere lisanslı çevrim içi şehir rehberliği yazdı.
Kardeşiyle birlikte yapmış oldukları bu yazılıma Zip2 projesi adını verdi. Böylece hem ilan verenlere müşteriler rahat ulaşabilecekler ve faks yoluyla bilgi talep edebilecekler, hem de ilan verenler müşterinin portföyünü belirleyebileceklerdi. Bu sayede firma oldukça beğenildi ve kullanıldı. 1999 yılında Compaq bilgisayar firması 307 milyon dolar ve 34 milyon dolarlık hisse senedi vererek bu uygulamayı satın aldı. Bu Musk kardeşlerin en büyük başarısıydı ve bu parayı hemen kullanmak gerekiyor. Aksi halde para bitecekti. Bu parayla X.com firması ile anlaşan Musk, bugün halen daha kullanılmakta olan ancak ülkemizde maalesef kullanılmayan ve yasaklanan ve neden halen daha açıldığı büyük bir soru işareti olan PayPal firmasını kurdu. PayPal, kredi kartı bilgilerini online sistemlere yüklemek istemeyen kullanıcılar için bir nevi online sanal kart tarzı bir sistemdi. Site üzerinde kullanıcı adı ve şifresiyle giriliyor ve kredi kartı bilgileri buraya saklanıyordu. Ödeme ağı çok kısa bir süre içinde tüm dünyada yaygın haline geldi ve eBay tarafından 1,5 milyon dolar hisse senedi karşılığında satın alındı. Tüm bu birikimlerin ardından Elon Musk, dünyanın artık insanlara yetmeyeceğini ve başka gezegenlerde kendimize yepyeni yaşam alanları bulmamız gerektiğini düşünmeye başlamış ve bunun için ne yapılabilirin araştırmasına girmişti. Space Exploration Technologies yani kısa adıyla SpaceX bu amaçla 2002 yılında Haziran ayında kuruldu. Şirket, roket teknolojisinin durumunu ileri bir seviyeye taşımak için kurulmuştu. Fırlatma araçları geliştirip bunu uzaya yollanacak pek çok malzeme için kullanmak amacıyla başladığı yolda asıl hedef Mars'a bir koloni kurmaktı. Denemeleri çok iç açıcı olmasa da Falcon 1 ve Falcon 9 isimli iki fırlatma aracı ve Dragon adını verdiği bir uzay aracı yapmıştır. Bunlar alt dünya yörüngesinde ne olup bittiğini anlamaya yarayacak araçlardı. Uzaya gitmenin önemli bir iş olduğunu altını çizen Musk, Amerika'nın uzaya çıkışla ilgili çalışmalarının yıllardır askıya alınmasının sebebiyle bunu yapan tek insan olmak istiyordu. Dünyanın dışında elbet başka canlılar da olduğuna inandığını söylüyor ve dünyamıza en çok benzeyen Mars'ta dünya üzerinde seçilen iyi genetik yapılara sahip olan insanlardan oluşan bir grupla beraber Mars'a yerleşmeyi ve orada çoğalmasını istiyordu. Ama öncesinde roketleri yeterince test etmeliydi. Bu amaçla Uluslararası Uzay İstasyonu'na malzeme taşımak için 12 uçuşluk bir anlaşma yaptı. Ve ayrıca Falcon 9 ve Dragon ikilisiyle de astronot taşımacılığı yapmak üzere anlaşmalarını tamamladı. Musk, diğer gezegenlerde de mutlaka insan ırkını götürmemiz gerektiğini, bu sayede insan ırkının sonunun gelmesinin daha zor olacağını düşüncesi içindeydi.
Bugün dünyamızda meydana gelebilecek olan süper volkan patlaması durumunda bile insanlık ciddi bir risk altına gireceğinden dolayı kolonileşerek uzayda yaşamaya başlamak hayalini gerçekleştirmek istiyordu. 25 Mayıs 2012'de SpaceX'in Dragon aracı Uluslararası Uzay İstasyonu'na giriş yaptığında aslında koca bir tarih değişiyordu. SpaceX firması uzay istasyonuna yanaşan ilk ticari firmaydı. Tüm bu işlerle uğraşırken daha önce kurmuş olduğu Tesla Motors'un da elektrikli araçlar üretimine hız verdi. Aynı anda hem uzayla ilgilenmekte hem de dünyadaki sistemin değişmesine öncülük ederek elektrikli araba tasarımını gerçeğe dönüştürmekteydi. İlk arabası Tesla Roadster 31 ülkede 2500 adet satıldı. Model S ise 2012 yılında teslim edildi. Tesla kendi arabalarından elde ettiği karın yanında Smart Ev ve Mercedes gibi markalara da RAV4 elektrik motorları satıyor ve yedek parça desteği veriyordu. Bugün elektrikli arabaların gelmiş olduğu durumu göz önünde bulunduracak olursak 5G'nin de insan hayatına girmesiyle beraber elektrikli arabalar ciddi anlamda hayatımıza bir yön verecektir. Her yüzyıl içinde dünyanın gelişimi, insanlığın gelişimi için birileri gelir. Antik çağlara bakacak olursak Sümerler ile insanlık bir anda yükseliş yaşamıştır. Aynı şekilde Mısırlar ile matematik ve mimari konularında ilerlemeler olmuştur. Ancak milat zamanlarına gelindiğinde ise çağ atlatıcı gelişmeler uygarlık seviyesinde değil, kişiler ve kişilerin buluşları seviyesinde olmaya başlamıştır. Buna pek çok örnek gösterebiliriz. Ancak bu videonun konusu değil. Elbette günümüzdeki dahi çocuklar tüm otoriteler tarafından Elon Musk olarak gösterilmekteydi. Onun aklından geçen her şeyi kolaylıkla gerçeğe çevirebiliyor olması onun bu sıfatı hak ettiğini düşündürse de aslında ilginç olan bugüne kadar anlatılan hayat hikayesi bir insanın uzaya gidebilecek kadar büyük roketler yapmaya yarayacak servete sahip nasıl olduğuydu. Hadi o zaman hep beraber bir firma kuralım. Tuttuktan sonra da satılım uzay mekiği yapalım şeklindeki bir görüş asla kabul edilebilir bir görüş değildi. Elon Musk'ın temiz dünya için yapmaya çalıştığı işlerden bir tanesi de güneş panelleridir. Tuğla şeklindeki güneş panellerinden şehirleri elektriklendirecek olan Musk'ın bu projesi aslında doğa içinde çok uygun bir proje görünüyordu. Elon Musk gibi normal bir insan azıcık bir sermaye ile bugün geldiği şu noktaya kimse tarafından yardım edilmeden elini kolunu sallaya sallaya gelmesi mümkün olabilir mi? Sizlere soruyorum. Yorumlarınızı aşağıda bildirebilirsiniz. Önemli olan şey ise Elon Musk'ın son 5 sene içerisinde gerçekleştirmek için çok çaba sarf ettiği planları insanlığa çağ atlamak için değil, daha çok üst aklın işlerini halletmek için olduğu izlenimi veriyor.
Bu planlar ne mi? Hemen anlatmaya başlayalım. Aslında bir kısmını basından gördünüz ama inanmak istemediğiniz ya da daha yapım aşamasında falan sandığınız icatlardan oluşuyor. Adına NEUROLİNK adı veriliyor. Asıl yapılma sebebi Wait by Why isimli bir blogun anlattığı üzere ciddi beyin hastalıklarını tedavi etmek için cihaz geliştirilmesinin adı olarak lanse edilen sistemin çalışma mantığı ise yapay zeka ve insan beynini tek bir çip altında birleştirerek yapay zekanın insan beyninden geçenleri okuması ve algılanmasını sağlanmasını öngörüyor. Böyle bir şey mümkün olabilir mi dediğinizi duyar gibiyim. Evet, tabii ki mümkün ve gerçeğe dönüştürülmüş bir proje. Elon Musk insan kafatasına yerleştirilecek ve saç telinden dahi ince olan kılcal kablolar ile insan kafatasının hemen alt katmanına kadar uzatılacak olması sayesinde insan beyninde oluşan elektrik akımlarının çip tarafından anlamlandırılması üzerine kurulu bir sistem kurdu. Bunun için de gizli saklı aslında 90'dan fazla bilim adamını da bünyesine katmış durumda. Yani olay şu aslında. Siz bir şey yapmayı düşündüğünüz anda beyniniz nöronlarda elektriksel sinyaller oluşturuyor. Ve bu elektrik yükleri hangi organınıza iletilmesi gerekiyorsa sinir uçları kullanılarak o organa kadar gidiyor. İşte Neuralink'teki çipin sahip olduğu ince teller bu elektriksel oluşumları organdan daha önce yakalayarak onu yeniden dizayn edip yönlendirilebiliyor ve değiştirebiliyor. Ya da hafıza adını verdiğimiz yapay zekada saklayabiliyor. Bir nevi insan beyninin yapay zekaya hükmetmesi olarak da söylenebilecek olan bu girişim ilk insan üzerindeki deneylerine 2020 yılının sonbaharında başlayacak. Şimdi insan beyninin yapay zekaya hükmetmesi ve yapay zekanın gücünün insan beyniyle güçlenmesinden bahsediyoruz. Bu her iki şekilde de düşünülebilir yalnız. Elon Musk'a göre önümüzdeki yıllarda insanlığı tehdit edecek en büyük risk yapay zekadır. O yüzden yapay zekanın kontrol altına alınması gerekiyordu. İşte bu projeyle Elon Musk yapay zekayı kontrol altına almaya çalışıyor. Ancak yapay zeka tahminlerimizden de daha büyük bir kodlamaya sahip olduğundan dolayı bu teknolojiyle insan beynini de kontrol altına alabilir. Elon Musk'ın en büyük korkusu buydu. Ancak yapılan bu girişimle yapay zekanın kontrol altına alınabileceğine dair bir kesin kanıt bulunmamaktadır. Ayrıca bu proje 2025 yılında tamamlanacak olan ve Arabistan Yarımadası'nda yapılmakta olan Neom kentinin de, yani nüfusunun %90'a yakınının yapay zeka ve robotik teknolojiler olacağı bir şehrin kontrolünde de kullanılacak. Peki bu kadar büyük ve kapsamlı bir şehri sizce insan beynine bağlı bir yapay zeka mı kontrol edecektir? Yoksa her an her istediğini yapabilen bir yapay zeka insan beynini mi kontrol edecektir? Siz düşünün.
Elon Musk'ın bir projesi de geçtiğimiz günlerde herkesin gökyüzüne giden bir trene benzeterek izlediği ve ne olduğu anlamlandırılamayan Skylink yani Skynet projesi. Bu projede temeline ne kadar iyi, ne kadar olumlu, ne kadar insancıl ve ne kadar bizi düşünerek yapılmış bir proje gibi görünse de aslında öyle değil. Bakın anlatayım. Üst akıl ya da diğer bir tabirle Illuminati ya da başka bir ifadeyle yeni dünya düzeninin kurucuları insanlığa hükmetmek ve onların inançlarını zayıflatmak için onlarca yıldır Blue Beam adı verilen bir teknoloji üzerinde çalışmalarını sürdürüyor.
Pick yourself up once more. Pick yourself up.
Bakın şu an ekranda gördüğünüz görüntülerin gerçek olma ihtimali bile yok, öyle değil mi? Ama gerçekler. Yani hiçbir gözlüğe ihtiyaç olmadan, hiçbir perdeye ihtiyaç olmadan görülecek ve duyulacak kadar gerçekler. İşte Blue Beam adı verilen bu teknoloji hologram teknolojisinden başka bir şey değildir. Yeni dünya düzenini kurmak için insanların dinlerini ve inançlarından vazgeçmesi gerektiği inancını benimseyen üst aklın hologramlar sayesinde insanların yürekleriyle ve akıllarıyla da bilinçaltılarıyla da oynayacağını biliyoruz. Daha önce bunu videolarımda anlatmıştım. Özellikle 2400 MHz'in insan beyninde ne gibi etkileri olduğunu söylemiştim. Ve işte size ekranda bunun ispatını gösteriyorum. Böyle bir şeyi gökyüzünde görüp de inanmayacak bir insan var mı? Kaldı ki bu grafiksel çizim olarak çok net görüldüğü halde, özellikle gerçekleştirilmediği halde. Bunların daha gerçek olanları da yapılıyor. Hologramlar sayesinde size sahte uzaylı istilası yaptırabilecekleri gibi bulutların arasından ruhani karakterleri gösterip kendilerine inanmanızı sağlamaya da çalışabilirler. İşte bu teknolojinin en önemli adımı ise ne biliyor musunuz? Alt dünya yörüngesinde uyduların kullanılması gerekiyor. Yaklaşık 250 adet uydunu ile dünyanın her yerinden görülebilecek bir görsel şölen yapılması planlanıyor. Ancak bu kadar uyduyu hangi sebeple olursa olsun hiçbir zaman kimseye göstermeden alt dünya yörüngesine yerleştirme imkanınız yok. İşte ücretsiz internet yapılacakları vaat edenler ve alt dünya yörüngesine uyduları insanlık adına atarlarken arka planda programlamanın Bill Gates gibi isimler tarafından yapıldığı hologramların hazır hale getirilmesi neyi amaçlamaktadır?
Peki ne bekleniyor o zaman? Pentagon durduk yere neden uzaylılara, neden uzay istilalarıyla ilgili konuları açıyor? Yoksa bu uyduların fırlatılması bittikten sonra artık uzaylı istilası senaryolarının yapılabilmesi için gerekli ve yeterli koşullar sağlanıyor olabilir mi? Uzaydan gelecek olan bir düşmana karşı tüm dünya devletlerini tek bir vücutta birleştirmek istiyor olabilirler mi?